Herkese selamlar. Yine kolektif açılımda beraberiz. Son zamanlarda karşı taraf sizle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, size karşı bir eylem planı var mı, olur mu, eyleme geçer mi? Bu yönde kısa, e, mini bir video çekmek istedim. Başlayalım bakalım. Dilediğiniz kişiye niyet alabilirsiniz arkadaşlar. E, son zamanlarda karşı tarafın sizle ilgili düşüncelerini e, niyet alarak başlıyorum açılımıma. Umarım en doğru mesajlar gelir. Ben de size en doğru şekilde aktarırım. Bakalım bakalım neler var karşı tarafın sizle ilgili düşüncelerinde son zamanlarda. Ekranım bir flu oldu. Bir bakayım niye böyle oldu. Ne düşünür karşı taraf? Karşı tarafın konuşası mı var? Çok da ilginç. Şimdi biraz kendi enerjisi de geldi. Siz, sizden hani bu kişiye yansıyanlar da var. Bir kere çevrenin etkisinde çok fazla kaldığınızı düşünüyor olabilir. Hatta e, eğer bu kişiyle ayrıysanız başkalarının hani e, alanınıza girdiğini düşünüyor olabilir. Ya bir ihanet senaryosu ya da hani artık sen başkasıylasın gibi bir e, izlenimi olabilir sizle ilgili. Ya diğer tarafta o kadar tezat kartlar geldi ki bir tarafta da hala eğer ki ayrıysanız bu bağlantıda saplanıp kalan bir karşı taraf var. Ee, bir de şöyle e, söylemek istiyorum. Kendi duygularını daha çok hani sanki yansıttı. Burada siz sanki çevrenin e, hani gidişatına uyum sağlayan, başkalarınız, başkalarını da hayatınıza dahil eden taraf değilsiniz de bu kişi maske takıyor arkadaşlar kendi çevresine, yakın çevresine. Yakın çevresi tarafından ihanete uğradığını düşünen birisi olabilir. Sizin aranızda da bir ihanet durumu olabilir. Belki de onun çevresi bu ilişkide e, ihanete sebep oldu.
Yani e, sosyal arkadaşlıklar, e, işte aldatma temaları, bunlar yaşanmış olabilir. Ya bir ihanet teması var, acı çekilmiş, e, biraz kendisini anlattı burada. Bir çaresiz olan e, ve aranızdaki süreç çok yorucuysa, bunaltmışsa sizi, çalkantılı şeyler yaşamışsınız. E, biraz hani hani o şey biraz durgun bir dönemden geçmek istiyor. Durgun, hayatı durgun yaşamak istiyor ya. Heh, dingin ve durgun yaşamak isteyen bir karşı taraf var. Ya da aranızdaki süreç çok kişiyi hani yormuş, bunaltmış olabilir. Hani bir durulalım artık isteyen bir karşı taraf var. Sizi bir kılıç kraliçesi gibi tasvir etti. Yanına da bir e, değnek şövalyesi, ay kartı ve tılsım dörtlüsü. Ne düşünüyor sizle ilgili? Çok keskin, çok mantıklı, çok kararlı, çok ciddi, prensipleri olan, dediğim dedik e, ve sınırları olan e, ve yanında da bir değnek şövalyesi. E, şu sıralar hareketli de bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. E, hedefleriniz olabilir, bu doğrultuda ilerliyor olabilirsiniz ki yani dümdüz e, tek bir noktaya e, kilitlendim. E, hedeflerimin peşindeyim ve aklımı kullanıyorum. Bir tarafta evet özgür de bir ruhum var. E, yer değişikliği yapıyor olabilirsiniz, seyahatlere çıkıyor olabilirsiniz ya da kendi hayatınızda e, şu sıralar çok enerjiniz yüksek ve hareketli bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Ay kartı, korkularınız, kaygılarınız varsa burayı biraz daha arka plana atmış gibi görünüyorsunuz. Ve tılsım dörtlüsü. Ee, burada şu var. Duygusal süreçler biraz travmatik hale gelmiş olabilir. Buraya benim müdahalem yok. Müdahale edemediğim şeylerde de çok fazla e, aktif değilim ya da o, o alanlara bir şey yapamıyorum. O alanlarda kendimi kapattım. Evet, belki de e, travmatik bir süreçten geçtiniz bu kişiyle arkadaşlar ve buraya, burayla başa çıkıp çıkmamın tek bir yolu var. E, duygusal süreçlere biraz kendimi kapatıyorum diyen bir yanınız var. Kişi sizi bu şekilde gözlemliyor olabilir. Aynen. Şimdi Kılıç Kraliçesi'nin yanına değnek şövalyesi, atını dört nala süren macera, e, macera perest, tutunu koparan da bir şövalye. Tutkuları var, arzuları var, istekleri var. Onun doğrultusunda giden bir şövalye. Ama Tılsım Kraliçesi burayı dizginlemiş. Evet, benim hedeflerim var, arzularım var ama biraz daha ciddi işler üzerine. Ya da bir ilişkide yaşanacaksa her zaman önce aklımı kullanacağım. Duygulara yer e, verdiğimde bocalıyorum.
Korkuyorum, önümü göremiyorum, kaygılanıyorum ya da söz konusu sen olduğunda süreçleri yönetemiyorum. İyisi mi ben bu tarafı yok sayayım ya da bu tarafı e, dizginleyeyim, açığa çıkarmayayım. Burayı kontrol etmeyi, sizi korkutan konuları muamma bırakan, e, belirsizlikte bırakan konuları kontrol etmeyi öğrenmiş olabilirsiniz. Ve burası daha çok bu kişinin süreci, biraz çevresini suçluyor olabiliriz. E, aranızda ihanet e, gibi durumlar yaşanmış olabilir. Ya ben de artık durulmak, dinlenmek, e, durgun sulara geçmek istiyorum diyen bir taraf var. Ama elim kolumda çaresiz dedi. Sizi de çok ciddi görüyor. Ve duygulara da şu sıra yer vermiyor olabilirsiniz. Sizi kaygıya sürükleyecek, belirsizliğe sürükleyecek şeylere kapalısınız arkadaşlar. Sizden giden enerji bu yalan. Yalan, dolan, ihanet yaşanmış olabilir. O yüzden zaten böyle kılıçlar çekilmiş olabilir. E, kişi çok da planlamamış belki. Bakın ihanet ve yalan. E, yani çok da belki işlerin bu boyuta geleceğini, ayrılacağınızı çok da düşünmemiş olabilir. Merkezi de bu, bu geldi. Biraz daha bahsetsin. Ne düşünüyor sizle ilgili? <laughs> Bir konuşma, bir görüşme isteği. Ne düşünüyor sizle ilgili? Pişmanlıklar geldi ya. İnanılmaz. Kılıç kraliçesi ve kılıç kralı. Şimdi arkadaşlar biraz size spesifik mesajlar vereceğim. Bu kişilerin bir pişmanlığı var. Yanlış seçimler yapmış olabilir. Bir anne kartı, elçi kartı geldi. Merküryen bir kart. Yalan dolan bir tek size söylenmemiş olabilir. Onun hayatında bir anne figürü, eski eş, eş, partner, anne, kendi annesi. Ee, biraz sizin sürecinizden bahsetmemiş olabilir ya da gizlemiş olabilir. Bu bir. İkincisi, Bu kişiler dedi ki benim çevrem de çok dürüst diyor. Onlar da bana oyun oynadı, ihanet ediyorlar. Hayatında yalancı bir dişil karakter olabilir. Bakın Merküryen bir kart. Merkür, Merkür nereye değerse, kimle yan yana olursa, kimle açı yaparsa o gezegenin ya da işte o değdiği noktanın enerjisine bürünür. Biraz e, ona da ihanet eden dişil enerjiler, yalan söyleyen, arkasından iş çeviren e, dişil enerjiler olabilir karşı tarafın hayatında. Erkekler lütfen tam tersini alabilirler. İşte çok dürüst olmayan bir eril enerji, kişiyi faka bastıran, kişiyi ihanete sürükleyen ya da ve kişiye maske takmaya zorlayan e, gibi gibi çoğaltılabilir. Lütfen senaryonuza göre kısa bir açılım e, olarak tutmak istiyorum bunu. Sizler buradan çıkarım yapabilirsiniz. Pişmanım dedi. Onlarla ilgili kararlar, şimdi tabii ki onlarla ilgili kararlar da vermiş olabilir. Onların sözüne lafına güvenmiş, yola çıkmış olabilir. Ee, ve kendimi baskı altında hissediyorum. Sanki onlar beni bastırıyor ya da yanlış yapmamı bekliyorlar ya da yanlış yapsam zaten belki de e, durumlar daha da çıkılmaz bir hal alacak dedi. Biraz kendini anlattı, sonra size anlatıyor. Bakın yukarıda da öyle verdi, şu üst sırada da. Biraz ben ne hissediyorum, sonra sen nasıl duruyorsun? Burada gerçekten derin pişmanlıkları var. Bir takım seçimler yapılmış, yanlış seçimler ve e, yakın çevre bağlantısı çok çok da dürüst değil. Kişi bunu biliyor. Bir takım yalanlar, dolanlar, katakullili konular var. Ben de hani ihanete uğradım, ben de kandırıldım diyen bir karşı taraf var. Düzen değiştirmişsiniz, yolunuza bakmışsınız. Burası ayrılar için birebir örtüştü. Ya da artık bizden olmaz, senden umudum yok ya, hani biz daha bir tık daha gidemeyiz diyenleriniz varsa da bu açılım uyumlanabilir. Bir düzen değişikliği arkadaşlar, tılsım şövalyesi, istikrarlı bir başlangıç, ağır ama kendimden emin, hayatımın e, akışına kendimi bıraktım. E, ciddiyim, ne istediğimi biliyorum, hedefim, yönüm belli, e, hayata karşı bir duruşum var e, gibi bir enerji gidiyor. Karşı taraf sizle ilgili bunu düşünüyor. Kılıç kralı, e, soğukluk, sanki duygular ölmüş sizde. Biraz öyle. Duygular ölmüş, duygusal süreçlere yer yok. Mantıklı ilerliyorum ve sana da sınır koyuyorum. Yani yapabileceğim bir şey yok. Sana da sınır koyuyorum. Ancak bu şekilde dengede kalabiliyorum. Dengenizi bozmuş olabilir bu kişi. Yalandır, ihanettir, katakullili durumlardır. E, o yüzden zaten ay kartı ve para dörtlüsü çıktı. Duygusal süreçleri yönetememek, bu duygusal süreçlere kapalı kalmak, bilinmez. Bu kişiler sizi hep bir bilinmeyene sürüklemiş olabilir.
Hatta e, bir şey daha var. İki senaryo daha var. Buradan da çıkarım yapabilirsiniz. Bu kişiler sizi yarı yolda bırakıp önüne bakıp başka bir düzen kurmuş olabilir. O yüzden de zaten bu şekilde kendinizi kapatmış olabilirsiniz. İki, üçüncü senaryom da şu. Ya artık bundan sonra ilişkileri sadece mantık, hani e, ne deniyordu ona? İnsanın zekasına ait sapso, sapsoseksüel mi e, diyorduk? Evet. Ya bu tarz ilişkilere çekileceksiniz. Ya artık e, hani ya tabii ki duygular olacak ama mantığımın evet demediği hiçbir yerde de olmam e, bakış açısıyla ilişkilerde denge bulmaya çalışacak olabilirsiniz. Sizden giden enerji bu. E, ve belki de hayatınızda yeni birileri var. Arkadaşlar bu da olabilir. Gayet mantıklı, e, mantıklı seçilmiş kararlar. E, mantık ilişkisi, böyle söyleyebilirim. Daha çok duruşunuz ama böyle. Hani ilişkide beklentim ne? Duygusal süreçlere, kaotik durumlara, e, beni kaygıya, korkuya sürükleyecek e, konulara kapalıyım. Aklım, mantığın yolu bir, pardon. Bu yönde ilerleyeceğim diyor olabilirsiniz. Hadi bakalım, biraz duygulara da bakacağız. Çünkü şuraya bir kart daha. Süpürge, hayatından fazla olan ne varsa çıkarmak. Tam da tılsım kraliçesinin işi. Köklü bir temizlik yapmak, işe yaramayanlardan kurtulmak ve arınmak. Sizle ilgili bunu düşünüyor arkadaşlar. Ama burayı hep çok yönlü okuyabiliriz. Ee, sizi çok yorduysa bu kişiyi süpürüp atmış olabilirsiniz. Ve bu kişilerin gerçekten hayatında süpürülmesi gereken bir yakın çevresi olabilir. Ne hissediyorsun diyelim. Bir bakalım. Bu kişiler sizle ilgili ne hissediyorlar? Bir uzaklık var. Sadakat. Denge. Hala dileklerinde olabilirsiniz. Aklınızdaki kişilerin arkadaşlar. Hala umudum var dedi. Bir taraftan yıldızlar kartı. Çok uzakta olmak. Hani yıldızlar gökyüzünde e, ol, olduğu için siz bir uzakta görüyor olabilir. Diğer taraftan hala daha size güvenebilmek isteyen, size güven vermek isteyen biri var. Bence size güveniyor da size güven verebilir mi? Güven ortamını sağlayabilir mi? Bunu arzuluyor olabilir. Ee, belki de hayatında tanıdığı ender e, güvenilir insanlardan biri olabilirsiniz.
Ee, bir tarafta da sizi hüsrana uğratmış olabilir güven konusunda. Ee, ama bence bu kişi kalpten size bağlı çünkü sadakat kartını da verdi burada. Bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini. Bunu hissediyor ama size yaşatamamış. Bunu söyleyebilirim. Bunu hissediyor fakat size yaşatamamış. Ve denge tekrar yine bize e, böyle bir, yok tekrar değil, başka şurada da burada da vermişti. Denge kartını verdi. Bu kişiler bir araya gelmek, süreçleri belki sıfırlamak, e, hakkını teslim etmek ya da e, bu şekilde düşünceleri var. Ve tabii ki hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak sizle bir araya gelmek bu kişiye iyi hissettiriyor olabilir. Biraz daha soralım ve tarot kartlarını soralım. Ne hissediyor bu kişiler sizle ilgili? Ay, ayrılırsanız ayrılık sürecinin bitmesini istiyor arkadaşlar. Uzaklaştıysanız bu uzaklığı kapatmak isteyen bir karşı taraf var. Duyguları var. E, kupa kralı, biraz da çekincesi var. Hani bir adım atma isteği var. E, kolektifte karşı taraf, yine soracağız tabii, adım atacak mısın? Şimdi soracağım. Ya bir, bir böyle tekrar yeniden bir şeyleri harekete geçirmek istiyor. Hani dolu dolu, hani her yeri yakıp kavuralım, ille de biz bir araya gelelim enerjisi yok. Aşk var mı? Var. Size karşı zafiyetleri var mı? Var. Yani e, tekrar belki de o enerji alanınıza girmek isteyen, hatta bundan güç bulacağına inanan bir karşı taraf var. Ayrılık sürecini de bitirmek istiyor. Bu uzaklıkları da bitirmek istiyor. Bu yönde de minicik bir harekete geçme isteği var. Ee, bir kart daha çekelim. Ne hissediyorsun? İçinin ısınmasını istiyor. Yeni başlangıç e, istiyor arkadaşlar. Ee, ve size daha önce bağlantıya girdiyse bu kişiler, ilişki yaşadıysanız oradaki dinamiği tekrar yaşamak istiyor. O enerji, o motivasyonu e, ve belki de bu e, bağlantı ona güç de veriyor olabilir. Tekrar bunları e, yaşamak istiyor ama yılan, e, yılan kartı geldi. Yine söylüyorum, bu kişinin hayatında biraz dürüst olmayan, yalan, sık yalan konuşan insanlar olabilir. Hatta arkasından iş çeviren insanlar, özellikle dişil karakterler olabilir. Ara bozucu kimseler dedi.
Ee, iyi enerjileri sömüren negatif kişiler dedi. Bazen ise can yakıcı sözler sarf etmek. Tabii ki sizin aranızda da böyle münakaşalar olmuş olabilir ama ben nedense bu açılımda karşı tarafın hayatında yalancı dişil enerjileri çok sezinledim. Çok yakınında, bir tık yakınında e, ama maskeli insanlar e, ve bir o kadar da bu kişinin enerjisini sömüren e, insanlar var. E, ve işte bu yüzden belki de siz e, hep korku, kaygı yaşadınız. Bir türlü e, ilişkinin dinamikleri yerine oturmadı. E, biraz yani hani çevresinden kaynaklı da e, bu bu yollara sürüklenmiş bir karşı taraf var ve e, onun enerjisinde sömüren yakın çevresi çıktı arkadaşlar. Bu da nasıl yansıyordur? Dur ben bir eyleme geçeyim, bir şeyleri toparlayabilirim. Neden olmasın? Hala güven vermek istiyorum. Biliyorum bunu yapamadım. Belki sana sadakatimi gösteremedim ama kalpten sana bağlıyım. Beni dengeleyen bir tek sensin. Ee, ve sen benim şansımsın diyen birisi var. Ama işte tüm bunların yanında onu e, alaşağı eden, enerjisini sömüren, düşüren başka birileri de var çevresinde. Peki adım atacak mı? Adım atacak mı? Bu kişiler size yakın bir vadede adım atarlar mı? Eylem planı var mı bu kişilerin? Değnek altılısı, değnek ikilisi, tılsım onlusu, tılsım yedilisi. Yarım kalan her şeyi tamamlamak için size adım atabilirler arkadaşlar. Büyük, yani bir kere zaten tılsım altılısının olduğu yerde bir durdu, düşündü kişi, dedi ki yani ben beni kabul edecek misin? Ben kabul görecek miyim? Ee, ve adım attığım yerde sen de karşılık verecek misin? Bu benim için önemli dedi. Diğer taraftan zaten daha önce bir araya gelme isteği veya gelmiş de olabilirsiniz. E, tamamlanmak tılsım onlusu, bir süreci bitirmek e, ile ilgili planlar varsa at koymak olur, ilişkiyi ileriye taşımak olur ya ilişkide güven güven ortamı oluşturmak olabilir. Bunlar sanki hani temeli var buranın ama başlanmış devamı gelmemiş. E, zaman çok kaybet, kaybedilmiş olabilir bu bağlantıda. E, hala daha bu kişiyle e, bir şeyler yaşamaya değer mi, değmez mi? Sizin bakış açınız çok önemli. O yüzden diyor kişi, sen hala bir şeylerin yarım kaldığını düşünüyor musun? Hala benimle bir güven ortamı oluşturmak istiyor musun? Ona göre ben adım atacağım dedi. E, ama bence bu kişiler size e, bir sinyal gönderecekler. Siz ne yapmalısınız? Onu da soralım ve kapatalım arkadaşlar.
Siz ne yapmalısınız şu an bu bağlantıda? Tılsım ikilisi, kupa sekizlisi, kılıç üçlüsü ve değnek dokuzlusu. Arkadaşlar sizi küstüren, e, duygusal olarak e, köşeye sıkıştıran, duygularınız olduğu halde bu kişiden gitmek zorunda e, hani e, kalmanıza sebep olacak kişiler var. Evet. Sebep olmuş, çok özür dilerim, sebep olmuş kişiler var. Şöyle söyleyeyim, e, üçüncü kişiler yüzünden duygularınızı e, geride bırakıp önünüze bakmak zorunda kalmış olabilirsiniz. O kadar çok yara vermiş ki demek ki bu süreç siz artık kendinizi korumuşsunuz, korumaya almışsınız ve e, aynı kısır döngüde debelenip durmuş olabilirsiniz. Ayrıl barış da yaşamış olabilirsiniz. O üçüncü kişiler bir türlü aradan yine çıkmamıştır. Burayı, burayı netleştirmeden hiçbir şeyi kabul etmemeniz faydanıza olur. E, belli ki bu kişinin size sadakati var. Sizde dengeleniyor. Yani bu ne demek? Sevgisi var. Kupa kralını da verdi zaten. Sevgisi var, sadakati var. Bunu kalpten hissediyor. Belki size bunu e, yansıtamadı. Olabilir. E, ama e, tüm bunlara rağmen e, sürekli sürekli araya üçüncü kişiler girdiyse ve siz o yüzden bu haldeyseniz bu e, koşullar aradan kalkmadan hiçbir şey yapmamanız faydanıza olur. Hadi birer de melek mesajı çekelim. Uzun süredir ben galiba açılımlarımda melek mesajı çekmiyorum artık. Şöyle aralardan alalım. Burası sizin için olsun. Burası karşı taraf için olsun. Ee, hadi bakalım şurada ortak süreciniz olsun. Bakalım ortak süreçte bir şey çıkacak mı? Bir bakalım. Toprak yedilisi, iyi ekilmiş tohumlar, hareketi, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Ee, bir kere maddi telaşınız varsa endişe etmeyin. Ee, burada neye ektiyseniz onu biçeceksiniz. Biraz zamanı var e, demek ki. Bu iştir, güçtür, e, emek verdiğiniz bir konudur, e, aldığınız bir eğitimdir, çoğaltılabilir. E, buradan size e, biraz zamanı var ama geri dönüşü olacak. Karşı tarafın hayatında hava onlusu, zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um, bir bağımlılıktan kurtulma. Burası yemin ediyorum nokta atışı oldu ya. Bu kişinin e, bağımlılıkları var. Onun enerjisini sömüren, karşı tarafın hayatında onun enerjisini sömüren insanlar var. Ve burayı bağımlı olmuş. Bakın esaret dedi zaten. Gönüllü bir çaresizlik var orada. Gönüllü kabul ediş var. E, görmüyor. Bunlardan kurtulmadığı sürece sizin ilişkiniz normal seyrinde ilerlemeyecek arkadaşlar.
Ve su uşağı, sezgili, duyarlı, sanatçı, arkadaş canlısı, su uşağı, kupa prensi ya, aranızda duygusal etkileşim var. Hayatına yeni biri giriyor. Bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor. Artan psişik kabiliyetler. Sadece şunu söyleyebilirim. Kiminizin tabii ki hayatına yeni birileri girebilir. Ama e, burada e, dikkat edin. Bu kişiyi aklınıza, kalbinize düştüğünde yani aynı anda birbirinizi hissediyor veya düşünüyor olabilirsiniz. Mesajlar alabilirsiniz bu yönde. E, birbirinizi e, rüyanızda görebilirsiniz. E, telepatik bağ oluşabilir şu sıralar karşı tarafla aranızda duygusal etkileşim var. Ya şimdi hani Kupa Prensi e, bu bize belki yine e, karşı taraftan bir adım, bir ihtimal, bir sinyal gelebileceğini de gösteriyor. Bir arama, bir mesaj, ben buradayım deme. Zaten niyeti vardı burada. Ben bir yoklayacağım ya, ben bir buradayım diyeceğim diyen enerjisi de vardı. Açılım bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza e, gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. E, bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklamalar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.